Sorubak kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere 2021 LGS sonrası liselere tercih ve yerleştirme süreciyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Tercihler ne zaman yapılacak? Yerleştirme ne zaman yapılacak? Yerleşemezsem ne olacak? LGS puanı ile hangi okullara başvuru yapabilirim? Sınavsız okullara başvuru yapabilir miyim? Gibi sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere 2021 LGS sınavı 6 Haziran 2021 tarihinde yapılacak ve bu sınavı ait sonuçlar 30 Haziran 2021 tarihinde açıklanmış olacak. Biz 30 Haziran 2021 tarihinde sadece LGS sınav puanımızı öğrenmiş olmayacağız. Aynı zamanda tercihlere esas kontenjan tablolarını da ilanını görmüş olacağız. Yani ne demek? Hangi okulun hangi tercih koduyla öğrenci alacağı, kaç öğrenci alacağı, kontenjan türünün hangisi olduğunu, pansiyon olup olmadığı gibi bilgilere biz 30 Haziran 2021 tarihi itibariyle ulaşmış olacağız. Milli Eğitim Bakanlığı 2021 LGS için açıklayacağı ortaöğretim kurumlarına tercih ve yerleştirme takvimi doğrultusunda öncelikle öğrencilerden yerleştirme işlemleri için tercih alacak ve bu tercih sonuçlarını açıklayacağı tarihte, belirteceği tarihte açıklamış olacak ve bu yerleştirme sonuçlarıyla birlikte hangi okulda kaç boş kontenjanının kaldığını da açıklamış olacak. İlk yerleştirme sonuçlandıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı iki kez nakil işlemini gerçekleştirmiş olacak. Öncelikle birinci nakil için öğrencilerden başvuru alacak. Bunun sonucunu, yerleştirme sonucunu açıklayacak. Daha sonra da ikinci kez nakil tercihi için öğrencilerden başvuru alacak ve bunun sonuçlarını açıklayacak. Tüm bu işlemler Temmuz, Ağustos ayları içerisinde yapılıyor. Yani biz Ağustos ayı bitmeden tüm bu iş ve işlemleri bitirmiş oluyoruz. Öğrencinin lisesi Ağustos ayı sonu itibariyle okuyacağı lise Ağustos ayı itibariyle belirlenmiş olacak. Nakil işlemleri, bu iki nakil Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilk yerleştirme sonrasında yaptığı nakildir. Ağustos ayı sonrasında, yani Eylül ve Ekim aylarında sınıf atlatma işlemleri yapıldıktan sonra siz Ekim ayında ta birinci dönemin son 3 haftasına kadar her hafta nakil de isteyebilirsiniz. Bu nakiller neden isteniyor? İşte siz tercih yaptınız. Birinci tercihinize A okulu yazdınız ama ikinci tercihinizdeki B okuluna yerleştiniz. İşte burada o B okulunu beğenmediğiniz için A okuluna tekrar nakil için başvuru yapabilirsiniz.
Şöyle bir kısaca bir bakalım sürece. Şimdi bu sene 2021 yılında Türkiye genelinde 2060 liseye LGS puanıyla öğrenci yerleştirilecek. Sınavla öğrenci alan okullara toplam 174.160 öğrenci alınacak. Yani LGS puanıyla Türkiye'de 174.160 öğrenci sınavla öğrenci alan Anadolu Mesleki Teknik Liseleri, Fen Liseleri, Sosyal Bilimler Liselerine yerleşmiş olacak. Kontenjanlarına baktığımız zaman 2021 yılında Anadolu liselerine 56.396, Fen liselerine 36.980, Sosyal Bilimler liselerine 10.142, Anadolu İmam Hatip liselerine 36.712, Mesleki ve Teknik Anadolu liselerine 33.930 kontenjanın ayrıldığını görüyoruz. Yerleştirme iki çeşit yapılıyor. Bir tanesi merkezi yerleştirme, diğeri de yerel yerleştirme. Merkezi yerleştirme dediğimizde aklımıza LGS puanıyla yerleştirme, yerel yerleştirme dediğimizde ise aklımıza sınavsız öğrenci alan liselere yerleştirme, yani okul başarı puanı ile yerleştirme aklımıza geliyor. Merkezi yerleştirme tabii ki LGS puanıyla yapılan bir yerleştirmedir. Eğer liselere giriş sınavına girdiyseniz ve bir puanınız oluştuysa sınavla öğrenci alacak liselere başvuru yapabilirsiniz. Yerel yerleştirme ise okul başarı puanı, kayıt alanı, ikamet adresi gibi devam devamsızlık gibi kriterler göz önünde bulundurularak yapılan bir yerleştirme çeşidi. Okul başarı puanı bildiğiniz üzere 6, 7 ve 8. yıl sonu başarı puanlarının aritmetik ortalamasıdır. Bu aritmetik ortalama sonucuna göre siz ikamet adresinizde yer alan, yani kayıt alanınızda yer alan liselere başvuru yapabilirsiniz. 2021 tercih işlemleri sınavlı ya da sınavsız okullara nasıl yapılacak? Şöyle bir baktığımız zaman sınava giren ve merkezi sınav puanına sahip olan öğrenciler dahil tüm öğrenciler yerel yerleştirme ile öğrenci alan okul tercihinde bulunmak zorunda. Yani şöyle, ben liselere geçiş sınavına girdim. Yani LGS sınavına girdim. 450 puan aldım. Ben sınavsız okul tercihinde bulunmayacak mıyım? Hayır, bulunacaksınız çünkü zorunlu. İster liselere giriş sınavına girin, isterseniz girmeyin. Herkes yerel yerleştirme ile öğrenci alan okulu tercih yapmak zorunda. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranda tercih yapmayan öğrencilere sınavla öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar tercih ekranı açılmıyor çünkü. Yani siz işte liselere giriş sınavına girdiniz, 460 puan aldınız. Ancak siz sınavsız okul tercihinde bulunamazsanız size sınavla öğrenci alan okullar ekranı açılmamış olacak. Bu sınavsız öğrenci alan liseleri herkes tercih yapmak zorunda.
Tercih işlemleri nasıl yapılıyor? Şimdi tüm öğrenciler ilk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranında tercih yapacaklar. İster LGS sınavına gir, istersen girme. Herkes yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranda tercih yapacak. Yerel yerleştirme tercihlerinden ilk 3 okulu kayıt alanında seçmek şartıyla en fazla 5 okulun tercihinde bulunabilirsiniz. Yani şimdi komşu kayıt alanında bulunan bir okulu ilk tercihinize yazamıyorsunuz. Öncelikle kayıt alanınızda bulunan bir okulu yazmak zorundasınız. Ben kayıt alanında bulunan bir okulu nasıl bilebilirim diye soruyorsanız bununla ilgili çektiğim bir video var. İzleyerek öğrenebilirsiniz. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar için tercihlerini yaparak kayıt işlemini tamamlayan öğrenciler istemeleri halinde merkezi sınavla öğrenci alan okullar için açılacak merkezi sınavla öğrenci alan okullar ekranından en fazla 10 okul, pansiyonu okullar tercih ekranındaysa en fazla 5 okul olmak üzere toplamda 20 okul tercihinde bulunabilir. Yani şimdi yerel LGS sınavına girdiniz. LGS sınavında 450 puan aldınız. Öncelikle yerel yerleştirme ile öğrenci alan liselerden tercih yaptınız. Bir kere yani bir tercih de olsa bir tercih yaptınız. Bir okulda tercih olsa bir okulu tercih yaptınız. Daha sonra size açılacak merkezi sınavla öğrenci alan okullar ekranından en fazla 10 liseyi tercih yapabilirsiniz. Eğer pansiyonlu bir okul tercih yapacaksanız da en fazla 5 pansiyonlu okul LGS puanıyla tercih yapabilirsiniz. Sınava katılmayan öğrencilere merkezi sınavla öğrenci alan okullar tercih ekranı açılmayacak. Eğer siz liselere giriş sınavına girmediyseniz tabii ki size LGS puanıyla öğrenci alacak liseler ekranı da açılmamış olacak. Kayıt alanı, komşu kayıt alanı, diğer kayıt alanı ile ilgili daha önce bir video çekmiştim. Yeşil renk dediğimiz zaman kayıt alanında öğrenci için ikamet arasında bulunduğu kayıt alanında yer alan okullar olarak belirtiliyor. Mavi renk ise komşu kayıt alanında bulunan okulları belirtiyor. Kırmızı renk ise diğer kontenjan alanında daha çok il içindeki diğer kayıt alanları ile il dışındaki kayıt alanında bulunan okulları belirten bir renk. Bununla ilgili bir videomuz var. İzleyerek yeşil renk, mavi renk ve kırmızı renk ne anlama geliyor? Hangi okulun kayıt alanındayım, hangi okulun komşu kayıt alanındayım gibi bilgilere ulaşabilirsiniz. Tercih ettiğim hiçbir liseye yerleşemedim. Ne yapacağım? Şimdi sınavla ve yerel yerleştirmeyle öğrenci alan okullardan hiçbirine yerleşemediyseniz İl ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarına başvurarak sizi yerel yerleştirmeyle öğrenci alan okulların kontenjan durumlarından uygun olan bir okula yerleştirmelerini isteyebilirsiniz. Bu şekilde bir listeye kayıt yapabilirsiniz. Yerleştirme sonuçları açıklandı. Şimdi ne olacak?
Yani Milli Eğitim Bakanlığı sizden tercih aldı. Tercih sonuçlarını açıkladı. Şimdi ne olacak? Yerleştirme işlemleri sonucunda öğrencilerin okullara kayıtları açık liseler ile mülakat ve yetenek sınavıyla öğrenci alan okullar hariç sistem tarafından otomatik olarak yapılacak. Yani sizin bir liseye gidip herhangi bir kayıt işlemini yapmanıza gerek yok. Otomatik e-okul sistemi üzerinden gerçekleştiriliyor. Sonuçlar açıklandıktan sonra tercih ve yerleştirme takvimine uygun tarihlerde iki kez nakil işlemleri yapılacak. Bu nakillerle ilgili sizlere bilgi verdim. Yani yerleştirme sonuçları açıklandıktan sonra iki kez nakil tercihinde nakil için başvuru yapabilirsiniz. Beğenmediğiniz okulu değiştirmek isteyebilirsiniz. Böylece 2021 LGS süreci sona ermiş olacak. Yani dediğim gibi 30 Ağustos'a gelmeden bütün bu iş ve işlemler gerçekleştirmiş olacak. Teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.